Can't get no sleep.
Aşağı böyle gelsin.
Altında yarak gibi durmuşsun sen de.
Hadi bakalım gel. Try hard, try hard. Hard game.
Abi aklını
Hadi hard game, hard game, hard game.
Hadi versin.
Böyle son öyle, hadi böyle, haydi.
Direkt, direktif.
Mister Offline.
Takıl peşime.
Ananı sikeyim işte bu. Beş yere indirdim oğlum. Amına kodumun oğlum.
Amına kodum çocuğu git artık.
Aa Mister Offline. Aa Mister Online pardon sorry. Ananı sikeyim.
Nerede vurdu lan?
Double zommuş oğlum herhalde. Double olabilir mi bu?
İslam abi, İslam abi. Safe report.
Abi.
İslam abi.
Oğlum ben bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
Bekle dur dur.
Bir saniye.
Ben bir şey diyeyim mi sana? Bekle. Ben de ben Naşor sağda. Sağda kimse yoktu vardı ha. Sağ
Bir şey söyleyeceğim sadece.
Abi, Birileri vardı, birileri vardı.
Sadece bir şey söyleyeceğim.
Kim vardı?
Sadece
Merve abla gördü.
Bir
Ama galiba solda
Merve abla gördü.
Bir şey sorabilir miyim?
vardı.
Ben
Tamam,
Sadece Tek tek söz hakkı istiyorum.
Sadece gördüm.
Tek söz hakkı.
Buyur.
Benle Pato, benle Pato amcık gibi.
Oğlum söverim.
Abla bir saniye, abla bir saniye.
Ölüyü buldum. Joseph
Ee, benle benle Pato sadece amcık gibi sağ tarafta sağ sol sağ sol takıldık. Ufak bir e, ayak egzersizi.
Neresi orası?
Fitness room'da.
Fitness room'da. Fakat ölüden hiçbir haberimiz yok. Nasıl orada ben kendi gözümle gördüm.
Ama geldi.
Kendisi önümüzden önümüzden geçti.
Nasor Geldi.
Evet. Önümüzden geçti. Bilginiz olsun.
Lan Amına, aşağıda zaten İslam abi, İslam abi görmedin mi sen bunları amına koyayım?
Ne ölü orada ne şunu?
Amına koyduğumun katili seni.
Lan o lan ne katili amına sikeyim
Sip abi.
Efendim canım.
la kardeş.
Abi sen nereden geldin?
Dedi abi, görmem ki.
Şimdi öncelikle
Abi bunlar sağda sikişiyordu.
Oğlum bak,
Biz aşağı indik.
nereden?
Hey
O, o
Ha orada sikiş orada mı ordu?
shut up, gençler,
Vay ananı sikeyim.
Evet, hayır hayır bunlar birbiriyle sikişiyordu.
de.
Pato'yla şey Joseph.
Ya onlar cesedi ben direkt indim aşağı.
Ben- benim alakam yok, ben ortadaydım.
C C B oyun dönüyor, yine infom istendi.
İslamcı
Ee, öncelikle ben nereden geldim Ömür Bey?
Heh,
Oyun başı direkt ilk soldan girdim.
Evet.
Taba bastım. Upper Engine'de sol altta e, uzay görevini yaptım. Hemen altında reaktörde bir iki üç dört beş
Reaktöre girerken ben seni gördüm evet.
Tam reaktörün çıkarken yukarıdan Merve Hanım'ı gördüm. Imposter olarak aşağıya iniyordu.
Oo Merve.
Kendisi Imposter büyük
Bak ben kafeteryada Download görevini yaptım. Yanımda Beyzoş vardı.
Evet.
O bitince de reaktöre de
Storage'de gördüğünüz biri var mı kanki?
Gittim.
Nerede?
Storage'de, Storage'de.
Dur bakalım bekle.
Oraya inmedim.
Terbiyesiz hanım, terbiyesiz.
Ben zombi olsun oradan.
Aşağıda.
Oraya jetsene şuraya. Orada öyle nerede?
Yakınsın.
Orada o zombi bir yarram sağ taraftan oraya
Nedense yakınsın.
Ömür.
gittim görev yapmaya amına koyayım. Boş yapma.
Ölü. Ölü elektrikte tek kişi.
Double olabilir orada.
Ölü elektrikte
E benim ama.
Double zaten double
Elektrikte mi?
O zaman double olabilir orada.
Ben elektriğe inmedim.
Elektrikte ise Ömür Pro imposter.
Ben
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Ömür Pro imposter Çabuk at.
Güzel kardeşim soruyorum ki double
Oy ver oy ver oy ver.
Skip atma Ömür Pro'yu at. Çabuk at.
Skip attım.
Abi bu çocuk konuşmuyor, ben gittim verdim.
Çok iyi.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Allah cezanı
Oğlum.
Ömür gel kalk bana dua et ha Ömür. Gel kalk bana dua et.
Ömür dua et bize.
Vallahi dua et.
Ben skip attım.
Tavuğa bak.
Ben adamı skip atarım.
Sen benden çıktın elektrikte kiralıp şerefsiz.
Şeref
Okey.
Beyler yazılmış. Spo yazılmış.
Yanından indim ben aşağı.
Şimdi sıra Spo. Oğlum yarram nerede? Ulan tam sakladık ha. Ama vurmayacağım. Ya benim şu jötü olanı bulmam lazım. Spo yayını izleme Spo, söylüyorum oğlum. Ezel'in jüri Ezel'in. Ananı sikeyim bekle. O ne oğlum? Alo.
Alo.
Ee, beyler dinle. İmpostor'a göre gerizekalı salak amına.
Sendeyiz abi.
<laughs> Oğlum adam sıçtı gitti Ömür öldürmüş amına.
Abi?
Hangi mal bu? Arayı böyle bir gerizekalı olabilir mi?
Nerede, nerede, nerede?
Ölüyü söylerim bak dinle.
Ölü
Şimdi bak ben ne yaptığımı anlatayım size. Kafeteryada geçtim. Weapon sıfırımızı anlatayım. Oradan aşağı Silent'e girdim. Silent'te Communities tarafında bir adet ölü var. Communities tarafında. Yani Stronger tarafında ya da elektrik tarafı ileri geçse.
Var.
Lan Communities içine gördüm. Şimdi bekle bekle bekle.
Aliko-
Pato bekle. Aliko mu?
Tamam. Aliko soldan sağa gidiyordu. Elektriğin Communication tarafına.
Soldan sağa, başa?
Aliko nereye gittin?
Soldan sağa admin odasına kadar doğru gittim abi.
Admin odasına.
Admin odasına girdim.
Bir şey söyleyeceğim, adminde ben vardım.
Ama admin odasına girmedim. Ama admin
Admin'de
Admin'de sen vardın.
odasına girmedim.
Evet adminle benle şey vardı, Beyzoş vardı.
Ama admin odasına girmedim. Admin odasına
Ha, evet evet ben Ali'yi gördüm bu arada. Ben Ali'yi gördüm.
Abi admin odasına kadar gittim.
Ali yukarı doğru çıktı.
Sonra ölü raporu geldi.
Ha az öncekini diyorsan bilmiyorum. Sen kafeteryada bir gittin ya ben onu gördüm.
Abi bak, admin odasına doğru gittim sonra şey geldi.
Şimdi şey ne?
Rapor geldi.
Aa, Spo sen neredeydin?
<clears throat> Öncelikle bu söz hakkını bana verdiğin için çok teşekkür ederim İslam abicim.
Önemli değil.
Patagonlardan bir buçuk saniye önce Patagonlardan bir buçuk saniye önce ben Ali Bey'i gördüm. Ali Bey sol alttaydı. Ben sol alttan kameranın oradan yukarı doğru Medbay'e doğru gittim.
Tamam sen o zaman alakan yok.
Bir dakika, Sipo reaktörde ne görevini yaptın?
Çok teşekkür ederim. Reaktörde ne görevini yaptım biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E, Sipo'yu asar mısınız imposter?
Sen ciddi olamazsın.
Ee, eğer ki Yasemin Hanım'la ilgili
Reaktördeki görev o değil.
Yo,
kötü konuşabilir miyim?
Bu arada Sipo imposter reaktörde o da var.
Ama hangi görev yaptın? Aşağıdaki mi üstteki mi?
Ee, Joseph sen neredeydin?
Kabul ediyor musun Merve? Kabul ediyor musun?
Sipo- Hayır, aşağıdakini mi yaptın, üsttekini mi yaptın onu söyle.
Ee, sol üsttekini yaptım.
Tamam doğru.
R yazısındakini yaptım.
doğru,
Tamam,
O zaman doğru ifa doğru. Tamam o zaman ee, Ali Ali başka radara giren var mı?
Teşekkür ederim.
Ali radara, Ali radarda.
Yok.
Ha, Ali radara alalım devam edelim.
Joseph, Pato, ben üçümüz beraberdik.
Ama bu arada imposter geri zekalı.
Abi ben niye radar
Biz üçümüzdük, biz üçümüzdük.
Bak, ben size söylüyorum. Ben size söylüyorum.
Bildiğin salak amına.
Abi, abi ben sol tarafa gitmeden önce Joseph'i, Patagon'u ve Ömür'ü beraber bıraktım.
Oo.
Nerede bıraktın amına koyayım ya?
Doğru söylüyor.
Biz
Doğru söylüyor da şöyle bir durum var.
Ben size bu
Nerede bıraktın?
Biz Nator ben Pato beraberdik.
bilgiyi vereyim de hani ne olur ne olmaz.
Amına koyduğumun götü. Sen demek ki katilsin. Seni amına siktim pezevenk.
Ben admindey, admindeyken geldim admindeyken.
Göreceğiz
Joseph'im kendi koru. Seni vurmaya gelecek şimdi ha.
Bana bak. Okey.
Hani senin ben olmayan beynini sikeyim tamam yayını izleyip de bu kadar mal olabilirsin ya.
Ama benden ayrılma Pato. Beni sikecekler.
La oğlum vursana siktir et ya. Lan oğlum. Patı vurmam lazım ağzı. Ağzı patı vurmam lazım. Oğlum ananı sikeyim.
Beyler düğmeye basmak.
Oğlum ne oldu?
Bir orospu çocuğu. Joseph'im kayıp. Ananı sikeyim Joseph'i
Oo. O ne oldu?
Joseph'im kayıp.
<laughs> Joseph'in kayıp Joseph'i sikmişler oğlum amına koyayım.
Joseph kayboldu düğmeye basasım. Joseph'i
<laughs> Amına kodu bu çocuğu.
Bir orospu çocuğu tarafından adam kesilmiş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Ayşe'cim.
Tabii ki de İlker Hanım.
Ee, Shields'e gidiyor, gittim ben. Tam basacaktım. Ee, biri bastı. Oradan da İslam abi çıktı.
Sen nereden basacaktın amına koyayım? Sen de mi ortaya basacaktın?
Nasıl bassan oğlum?
Ölüyü gördüm, ölüyü.
Nerede gördün ölüyü?
Neye basacaktın?
Shields'te gördüm, basacaktım.
Yarrak şişteli var. Şişteli şöyle ölü.
Nerede?
Şiz tarafında işte.
Bir dakika, bir dakika.
Oraya doğru gidiyordum ben. Gördüm basacaktım.
Ölü nerede? Ölüyü gördün mü?
Şi, Şiz tarafında işte.
Öyle gördün mü?
Bir dakika İslam abi sen nasıl ölü hakkında yer tahmininde bulunabiliyorsun?
Ölü içeride misin? Hayır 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 bekle dur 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 dur.
Ben bunu anlamadım. Adam ortaya basmadım az önce de yarrak.
Hayır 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 bekle. Şiş ölü şiş dedi, ben oradan geldim. Doğru diyor ama ölü orada değil. Gene hep birlikte gidelim.
Oğlum benim
Bak sikipte.
Ama adam diyor ki ölü orada.
tek bir şüphelim var.
Aa o
Ha bak bekle dur dur.
Dur siktir et.
zaman bir bakalım abi pet var mı?
Sen yana bakalım eğer bir
Pet var mı bakalım.
Evet bir Shields'e gidelim.
şişeler canım bakın sikipte devam edeceğim.
Pet varsa yüz, yüzde beş milyon Ramus.
Bak size bir info vereyim mi? Ali hiç
Pet
Ben yani bana yüz siktir
piyasada sesini
varsa direkt asalım.
şöyle diyorsun ben
çıkarmıyor.
Bence
Pet varsa
oradaydım.
İslam abi.
direkt asalım.
Bence
Sen canım
Ali hiç konuşmuyor.
İslam abi.
Yüzde imposter.
bakalım can.
İlker bizi götür İlker. Bizi götür.
Bir bakalım bakalım. Bu arada İ- İlker Hanım Şias derken beni baydınız biliyor musunuz?
Aa, hayır şiş olamaz.
Şias diye bir info yok.
Şiş olamaz. Canım başım böyle.
Tipi abi yavşama.
Bakalım abi.
Sise gel.
Şiş aşağısı mı?
Amına koyduğumun gelsene.
Özür dilerim Ali'ciğim. Özür dilerim.
Oğlum ben böyle gittim.
Kırmızı.
Aşağısı.
Oğlum Joseph'in pedi yok ki, biz nasıl göreceğiz?
Mesela.
Aa o da ananı sikeyim. Hani pet nerede ama?
Aa burada bir yerde. Oğlum burada yok ki. Ha kum,
Bir dakika.
Abi Joseph'in peti yok.
kumu sıkıyor, kumu sıkıyor, kumu sıkıyor.
Doğru diyor.
Öyle olduğu zaman kum alıyor da.
Mu çıkıyor?
Köpek mi bu amına koyayım?
Yok abi öyle bir şey olmuyor da.
Bir şey söyleyeceğim. Ben burada gördüm eminim. Sarı bir şey. Sarı değil mi Joseph?
Ya am amına koydum niye reportlamıyorsun o zaman?
Ya biri bastı işte ben basacakken.
Ha. Ananı.
Aa, report çıktı, ölüyü göremedim.
Ondan da sikeyim daha.
Biri İslam abi ama diğeri kim?
Ne?
Ali.
Ne?
Ya Ali ya İslam abi. Spo sen değil.
La ben ne alaka?
Bir
Ben ne
Ben
şey söyleyeyim
alaka?
elektriği açıldım.
mi?
Ne alaka?
Kesinlikle imposter'ı buldum.
Kim?
Oğlum biri Ali. Biri Ali de ben biliyordum size
Ben ne
Imposter'ın biri
Ali olduğunu.
alaka? İslam abi
Imposter'ın
Efendim?
Göta'ya götürme beni yine.
Ne?
Göta'ya götürme beni. Ben ne alaka abi?
Ne?
Ben bir şey yapmadım.
Depoya götürmeye misin? Oğlum sensin lan sensin.
Abi hep abi hep hep beni as asıyorsun ya.
Ben nasıl bir sikim? Ya Merve bu arada seni alazan olsun. Ben Ali'yi biliyordum zaten impostor olduğunu. Tamam mı?
Ya İslam abi.
İslam abi sen gittin ama o tarafa.
Biri nereye?
Abi abi bek bekle dur abi.
E, bu şeye benzine doğru.
Hani sen de acaba Merve kesin acaba la bir dur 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 ben yana konuşuyorum, her yana konuşuyorum.
yalan atıyor. İslam abi Shields'ta.
Ben bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen gece görüşü taktığında beni mi gördün? O da biraz açsana ışığı, ananı görecektin o zaman.
<laughs> Ulan ulan
Kime, bana mı dedin İslam abi?
Evet.
Merve abla patladın lan.
Galiba Yasemin Hanım'a dedi.
İslam abi
Ali
Merve abla
bak anne
versene.
patladın. Merve abla patladın.
karıştırıyorsan aynı yaştayız değil mi?
Aynı yaşıma gelebilirsin.
Merve abla. Merve abla patladın.
Aynı yaştayız değil mi?
Merve abla patladın katilsin.
Aynı yaştayız.
İslam abi patladın niye dedin Ali sen?
Bak şimdi Ramus. Sen ben seni gördüm demiyorum.
Patladın Merve abla patladın.
O tarafa geçtin diyorum. Yani
Merve abla
İyi de o tarafa
o tarafa geçtin biliyorum.
patladın.
geçti.
Sen
Yalan atıyorsun.
Merve abla patladın. Patladın patladın.
Ağır yalan bu ara sıpa iyi patlattın onu.
ama imposter değilsem
Yalan atıyorsun. Gördün
Çok büyük
Ağır patladı.
abi.
patladı Merve abla.
Ağır patladı.
Hadiye ile Yasemin'i bana
Ulan
Ali burası <laughs>
vereceksin.
gitti.
asıldı
Tamam
Imposter
yarra.
tamam.
değilsem.
Sen Ali asıldı da.
Gittim başım.
Oğlum Ali asıldı.
Nasıl ben asıldım?
Ali bu arada kot ayağına gittin ha. Kot ayağına gittin.
Abi ciddi misiniz siz? Abi ciddi misiniz siz? Abi Merve abla katil.
Ali bak.
Nasıl abi öldürdü?
Değilim değilim.
Bakalım bakalım Merve Hanım
Ah.
Diğeri İslam abi.
katil mi?
Her iddiasına girerim.
Abi.
Bu arada diye İslam abi olamaz. Double kill alındı. Ben İslam abi
Kötü ayağına gitti.
Double atıldı yan yanaydı.
benle sağdaydı.
Michel offline.
Spam gördün.
Ya Spam.
Spam gördün. Bildin gördün.
Spo ölü ölü elektriği açmaya çalışıyor.
Anne
Ulan beni vurdun orospu çocuğu. Beni vurmasan hadi bir şeyler yaparım.
Sen nasıl öldün? Vay anneni sikeyim ya.
Oğlum bir şeyler yapacağız da yani beni vuruyorsun.
Lan oğlum sonra falan patladı.
Beni niye satın İslam abi?
Bomba ya.
Lan oğlum ya. İki ne anlatıyorsun ya?
İslam abi önümde kesti. Teşekkür ederim.
Oğlum öyle- Ya iki seni bir domatı seni bir sikerim.
Teşekkür ederim.
İslam abi, İslam abi.
Oğlum navigasyondaydı ölü bardağı.
İslam abi bir şey diyebilir miyim?
Elektriği açıyorduk gördüm.
Hey hey bak sen şu Silent Info bana da götüne salladın ha. Benim yanımda alamaz.
Hayır götümden sallamadım. Götümden sallamadım.
Oğlum öyle şeydi navigasyon.
Abi ölü neredeydi? Nerede vurdun Joseph'i?
Navi- Navigasyon oradaydı. He?
Beni niye sattın İslam abi?
Tamam, oradan Ben-
Ya Ali.
Abi sen adamın bir açıklama yapsana adama Katolik götürdü.
Ali- Şey, Yaşar müziği ver, Yaşar müziği ver.
Bekle nerede lan o?
Hayır seni ver.
İslam abi ben senden beklemiyordum.
Ali, Ali bazı şeyler bedel ödenir. Sen bu bedel ödemen gerekiyordu kardeşim. Sen birinciliğimiz için sen de ben alalım mı? Sonuç olarak ya sen feda edecektin kendi ya ben edecektim. Ben kendi zekam senin üstün olduğunu düşündüğüm için seni feda ettim. Anladın mı?
Abi üst, üstüne olsaydı abi kazanırdık.
Olabilirdi ama iyiydi. Başaramadık.
İslam abi. İslam abi bir dur bir dur.
Efendim Ali.
Bir dur İslam, İslam abi.
He kardeş.
İslam abi bak şey, şey diyeceğim sana.
Ha.
Bu Merve abla üstüne oynasaydım Merve abla sıldırdı. Merve ablanın üstüne oynay oynamadım. Beni görmedi bile.
Ya sen benden ne istiyorsun Ali? ben de kötü ayağına gitseydim.
Beni görmedi bile.
Lan Ali.
Beni görmedi bile. Görmedi.
Oğlum sen ablan hakkında ne biçim konuşuyorsun lan?
İslam abi beni görmedi ama görmedi. Merve abla hiç görmedi beni.
Oğlum ben ne bileyim.
Sen niye ablanı astırıyorsun oğlum?
Ama asılması lazımdı.
Ali, senden nefret ediyorum Ali.
Ulan amına koyayım. Madem böyle ilk mermiyi neden bana Nasor müziği ver. Müziği ver. Müziği ver. Ver müziği.